Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Instagram hesabımda yapmış olduğum ankette vermiş olduğunuz görevleri yapmak için Konyaaltı sahiline geldim. Ben hazırım. Siz hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk görevimiz hiç spor yapmayan 5 kişiye barfiks çektir. Hadi bunun için birilerini bulalım. Umarım görev yapabilmek için 5 kişiyi bulurum. Şimdi sahile gidiyoruz. Hava bugün çok güzel ama ben bulacağımıza inanıyorum. Sahildeyiz. Gidiyoruz. Kimse yok. Biraz yürüyen ama. Merhaba.
Merhaba.
Ben Hasan. İsminiz nedir?
Mustafa.
Memnun oldum.
Ben memnun oldum.
YouTube kanalıma bir video çekiyorum. Spor yapmayan kişilere barfiks çektim.
Kanka tanıdım ben seni. Pikachu'sun sen, değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Hasan, değil mi? Aynen tanıdım.
Aynen öyle.
Buyur kardeşim.
YouTube kanalıma video çekiyorum. Hiç spor yapmayan insanlara barfiks çektiriyorum. Spor yapıyor musunuz bu arada?
Kanka spor yapmıyorum. Yalan yok. En son bir 3-5 ay önce bir arkadaşımla beraber yeltendik.
Evet. Evet.
Bir ay, 1,5 ay yaptık. Sonra bizim hocam olur.
O zaman bugün spor yapmak ister misin? Barfiks çekelim mi? Hadi gidelim.
Ne kadar sürer? İşimiz uzun sürer mi?
Çok uzun sürmez. 5 dakika.
Tamam. Tamam gidelim.
Teşekkürler. Hadi gidelim. Mustafa abi kaç tane çekersin sence?
Vallahi ben askerde en son barfiks çektim. Onda da eğitimimiz yoktu. Covid zamanına denk geldik.
Evet.
Eğitim de yapmadık. Öyle arkadaşlar arasında kendi çektiğimiz barfiks yani.
Haydi bakalım o zaman bir deneyelim mi?
3 mü çekerim, 5 mi çekerim? Onu da yapabilir miyim? Vallahi bilmiyorum.
Abi yaparsın 10 tane bence.
Doğru yapabilir miyim? Kanka biraz zayıf.
Kesin. Hadi başlayalım. Şimdi ben sana göstereyim. Tam çekeceksin. Kollarını salacaksın.
Tam çekeceğim.
Aynen. Bir sayılıyor.
Ellerim şöyle ileri doğru duracak. Şöyle durmuyorum.
Hayır, tam.
Şöyle duruyor.
Aynen. Dik. Başla. 1 2 3 4. Çok iyi abi. Hadi. Hadi. Hadi 5. Abi çok iyisin bu arada.
Oh, sağ ol kanka, teşekkür ederim.
Teşekkürler katıldığın için, çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Mustafa abi yolcu ettik. Şimdi ikinci kişi için sahile gidiyoruz. Başka birini bulalım. Evet, şurada birkaç tane genç gördüm. Onların yanına gidiyorum. Bakalım nasıl bir tepki alacağız. Çok heyecanlıyım. Gençler merhaba. Hasan ben. Bir yarış yapıyoruz. YouTube için video çekiyorum. Çekebiliriz değil mi? Sorun yok. Kanka 5 tane barfix yarışı yapıyoruz. Katılır mısın?
5 dakika sonra mesain başlamasa gelirim.
Tam 10 sonra. Çok teşekkürler. Sağ olasın o zaman. Teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize bakın. Evet, iki kişi daha geliyor, soruyorum. Biraz heyecan yapıyorum ama olsun, yapacak bir şey yok. Merhaba. YouTube kanalım için video çekiyorum da sorun yok değil mi?
Ama acelemiz var.
Aceleniz. Evet, denedik ama barfix çekecek birilerini bulamadık. Diğer görevlere geçelim. İkinci görevimiz 50 tane barfix çek. Hadi çekelim. 25. Dinleneyim. İkinci sete gireceğim. Evet, kalan 25'imizi de çekmek için başlıyorum. Hop. 5 kaldı. <laughs> Yapacağım. O kadar da çok dinlenmedim. Kollarım pumplandığı için çok giremedim. Hemen kalanına gireceğim. Son 5 kaldı. Çok dinlenmedim.
Tamam, 50 barfiks görevimizi tamamladık. Diğer görevlere geçelim. Üçüncü göreve geçiyoruz. Tanımadığın birine halay çektir. Şurada bir abi oturuyor, ona soracağım. Bakalım gidelim. Çok utanıyorum. Merhaba.
Merhaba.
YouTube kanalım için video çekiyorum da bir sorun var mı acaba?
Yok, sıkıntı yok kardeşim.
Teşekkür ederim. İsminiz neydi?
Burak.
Abi, Burak abi. Halay çeker misin?
Halay.
Evet abi, halay. Ben de bilmiyorum ama birlikte oynayalım mı?
Pek sevmem, beni bulaş. Hadi seni kırmayayım, hadi yapalım.
Gel bir oynayalım. Hadi bekle.
Şöyle.
Ben bilmiyorum ama sen biliyor musun?
Gel ben sana göstereceğim.
Abi çok teşekkürler. Sağ ol.
Rica ederim kardeşim. Memnun oldum.
Kendine bak. Evet. Üçüncü görevimizi de tamamladık. Dördüncü görev çocuk parkında yarım saat eğlen. Birazcık eğleneceğim, ben kaçıyorum. Ben de binebilir miyim? Hadi birlikte dönelim. Hop, merhaba. İsminiz nedir? Küçük hanım.
Asel.
Asel, memnun oldum.
Ne sor abi?
Abi kaçtım ben, teşekkürler, görüşürüz. Hop, başım döndü. Yeterli bence o kadar ya. Az dolaştım. Başım dönüyor. <laughs> Beşinci görevimiz için BİM'e geldik. BİM'de amuda kalkacağız. Hadi başlayalım. Transparet düştü. Hop, BİM'e geldik. Amuda kalkacağız. <laughs> Hadi kalkalım. 1, 2. <laughs> Oğlum bana neler yaptırıyorsunuz lan. Hadi şuradan viraj alalım. Allah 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 Allah. Böyle görevler vermeyin ya. <laughs> Çok utandım. Neyse devam devam gidelim. BİM'de de amuda kalktık. Görevimiz bitti. Diğer görevlerimizi yapmaya geçelim. Evet, bir sonraki görevimiz Pikachu kostümüyle çocuklara şeker dağıt. Çikolatalarımı aldım. Pikachu kostümüyle dağıtmak çok zor olduğu için önce çikolatayı dağıtıp daha sonra Pikachu kostümüyle çocukları eğlendirmek için yanlarına gideceğim. Hadi gidelim. Çikolata ister misin? Ah, çikolata ister misin? Çocuklar, çikolata isteyen var mı?
Hasan Taşkan ben yemeyeceğim ya.
Aa, niye yemiyorsun?
Yemek istemiyorum. Hasan Taşkan mıydı abi?
<laughs> Evet. Evet, bir sonraki görevimiz Pikachu kostümünü giymekte. Evet, benim. Şimdi de işte oradaki küçük kardeşlerinizi eğlendirmek için Pikachu kostümü giyiyorum. Şimdi kafamızda kalkıyor şöyle.
Çak. Çak.
Merhaba.
Merhaba. Tabii ki de çekinelim.
Yayınlayabilir miyim?
Evet atabilirsin tabii ki de. Rica ederim, ne demek.
Pikachu. Abi kaç takipçim var?
Efendim. 140 bin.
Oha.
<laughs> Oha. Kaç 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 kaç. Efendim?
Pikachu. Abi.
Evet, son görevde denize gir demişsiniz. Hava çok soğuk ama yine de sizi kırmayacağım. Üstümü değiştirip hemen atlıyorum. Evet, yağmur da başladı tam denize girecekken. Altımı değiştirdim, şortumu giydim. Denize gidiyorum. Deniz çok soğuk. Şu an denize giren fazla kişi yok. Çok soğuk, ben nasıl gireceğim şu an buna? Buz gibi. Ama sizin için hasta olmaya göze alacağım. Atlıyorum. Deniz çok soğuk. Ama değer. Oo, çok soğuk. <laughs> Son görevimizde. Videoyu kapatıyorum. Ben kurulanayım hemen. Beklemede kalın. Evet, denizden çıktık. Üstümü değiştirdim, kurulandım. Umarım beğenmişsinizdir. Verdiğiniz görevleri elimden geldiğince yapabilmeye çalıştım. Bazıları yarım kaldı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.